Otur. Anlat.
Her zamanki yerde buluştular. Sonra arabayla çiftliğe gittiler.
Gene buluştular ha?
Evet, her gün beraberler.
Kızın abisini çağır demiştim.
Çağırdım. Şimdi gelecek Kiril çorbacı.
Geldim bile. Hayrola çorbacı, beni istemişsin.
Otur. Şarap.
Sağ ol. Buyur bakalım çorbacı.
Osman, seni severim. Baban da iyi adamdır. Ama o mesele canımı sıkmaya başladı.
Bizce öyle bir mesele yok çorbacı.
Var. Kardeşini babandan istedim olmaz dedi.
Bizde başka dinden olanla evlenmek yoktur.
Osman, baban yaşlı adam. Laf anlatamadım. Sen daha akıllısın. Gel bu işi güzellikle halledelim. Kardeşinden vazgeçmem ben.
Kardeşim sözlü, nişanlı, yakında evlenecek.
Biraz zor olmaz mı bu?
Olsun, biz Türkler zora gelmekten hoşlanırız.
<laughs> Laf kolay ama iş oraya dökülmezse iyi olur.
Sen işi oraya dökmesen iyi olur.
Otur, bir dostluk çayı iç.
Tehditle dostluk olmaz çorbacı, hoşça kalın.
Şarap!
Neymiş, ne istiyor?
Hiç, aldırma.
Canın sıkılmış senin.
Her zamanki hikaye. Aklı sıra tehdit ediyor.
Hayrola Gospodinler, yol mu kesiyoruz?
Seninle işimiz yok, açıl sen.
Kiril'in köpekleri.
İyisin ya.
Turp gibiyim. Hadi eve.
Geç oldu, çiftlikte olmam lazım. Hepsine selam.
Gelin kızım, nerede kaldı kocan?
Geldi efendi baba, şimdi iner.
Hı, iyi iyi.
Hatun, şu çorbayı getir. Nerede kaldın evlat?
Gene o kör olası Kiril zındığı baba.
Espanallah! Ne laf anlamaz gavur bu!
Senden medet bulamayınca tehdit yollu beni sıkıştırdı.
Yere batası sarhoş! Kızım kala kala o kafire mi kalmış?
Baba, bugün Emin'le konuştum. Söz verdim oğlana. Şunların düğünlerini yapıverelim artık.
Nadas'tan sonra yaparız dedi ki evlat.
Nadas'tan önce oğlu versin baba. Neleri eksik ki?
Torunumun sübiği bile hazır.
Ha baba, perşembeye yapalım mı bu işi?
Oh, hemen bu perşembeye mi?
Zilhicre'nin 15'i, uğurlu gün.
Ya, iyi ya kadınım, öyle olsun. Gerisini sen düşün. 100 kişiye pilav zerde kolay mı?
300 olsun, gelinimle ben sıvarız kolları. Ha?
Nerede bu kız? Çağırsana Nazlı'yı.
Müjdemi ver Nazlı.
Emin mi geldi yoksa?
Daha iyisi oldu. Sizin düğün için karar kılındı.
Deme yenge, ne zaman?
Hemen bu perşembeye.
Kandırma beni yenge.
Vallahi doğru söylüyorum. Ağan diretti babana, anan da yardımcı oldu. Hadi verdi baban. Ver bakalım müjdemi.
Müjdenin böylesine canımı al yenge.
Kurban olsun yengen sana. Yoksa gene mi o?
Mutlaka odur. Allah kahretsin!
Osman'ı düşünmesem çeker vururdum Yezid'i.
Nazlı!
Yeter Kiril, bu kızdan sana hayır yok.
Harmanını yakacağım, evini uçuracağım, gene de alacağım o kızı! Ey ben Nazlı! Ne var moruk?
Ayıp Kiril çorbacı, ayıp! Müslüman mahallesinde olmaz bunlar.
Git be!
Bitti mi?
Bitti Emin. Bu ağaç yüzyıllarca yaşayacak. Atlarımız senden benden sonra da bu ağacın bağrında, bu kalbin içinde duracak.
Belki de çocuklarımız okuyacak.
Torunlarımız okuyacak. Emin ve Nazlı, Leyla ile Mecnun, Ferhat'la Şirin gibi.
Onların sonu iyi gelmemiş Nazlım. Bizimki iyi gelir inşallah.
İnşallah sevgilim.
Saçların? Nazlım, saçlarına ne oldu?
Sana çevre oldu Emin. Bak, bak!
Güzel mi?
Güzel de ne demek? Ama saçların çok güzeldi Nazlım.
Gene uzar Emin.
Benim için bunu da yaptın öyle mi?
Bu adeti ninemden dinlemiştim. Nişanlısını çok seven kızlar düğüne yakın saçlarını hibe ederlermiş sevdiklerine. Böyle bir çevre yaparlarmış, ben de sana yaptım.
Ah, Nazlım, Nazlım!
Erkeğine saçını süpürge etmeyen kadına, kadın demem derdi ninem. Bu o demekmiş.
Bir gün ölürsem yüzüme bunu örtsünler.
Sus Emin, yel alsın ağzından. Emin,
Nazlım,
kaç gün kaldı?
6 gün var.
6 gün sonra dünyalar benim olacak.
6 gün sonra sen benim olacaksın.
Bir daha ne zaman?
Yarından sonra Nazlım, şehre mal götüreceğim bu gece trenle.